Öğrencilerimizin kendi yaşadıkları şehir olan Diyarbakır'daki tarihi mekanlar hakkında bile yeterli bilgiye sahip olmadıklarını fark ettik. Oysa kültürel miras farkındalığı, aidiyet duygusu, sorumluluk, hoşgörü gibi değerleri pekiştirir. Teknolojinin nitelikli kullanılmadığı, değerlerin yozlaştığı günümüzde gençlerin ilgisini tarihi mekanlara çekecek farklı ve yenilikçi uygulamalara ihtiyaç duyulmaktadır. Biz de bu amaçla öğrencilerin her aşamasında aktif olduğu tarihi mekanlarda akran rehberliği modelini geliştirdik. Okulda bir çalışma alanı oluşturmak için Kültür Elçileri Atölyesi'ni açtık okul bünyesinde ve akademisyenlerle işbirliğine başladık. Bu çalışma ile tarihi mekanların değer öğretimine yönelik önemini ortaya koymak, yerinde eğitim metodu, akran öğretimi ile kültürel miras farkındalığı sağlamak ve gençleri kendi şehirlerindeki tarihi mekanların tanıtımında paydaşlardan biri haline getirmek amaçlanmıştır.
Çoğumuzun mimari estetik gözüyle baktığımız tarihi yapılarımız aslında onlarca milli ve manevi kültürel değerimizi barındırıyor. Biz de öğrencilerimize Diyarbakır'ımızın tarihi mekanlarını ve taşıdıkları değerleri öğrenme ve öğretme görevini verdik. Diyarbakır'ın kültür envanterini çıkararak yola koyulduk. Belirlenen mekanlara öğrencilerimiz rehberliğinde turlar düzenledik. Pandemi sürecinde turlarımızı çevrim içi olarak gerçekleştirdik. Anadolu'muzun hemen hemen her şehrinde kültürel mirasımızın taşıyıcısı onlarca tarihi yapımız vardır. Tarihi mekanlarımızdaki saklı değerlerimizi ortaya çıkarıp farkındalık oluşturduğumuz bu projemizi her şehrimiz ve her okulumuz başarılı bir şekilde uygulayabilir. TÜBİTAK'tan derece alan Genel Müdürlüğümüzün desteklediği projemiz Eğitim Reformu Girişimi tarafından 18. Eğitimde İyi Örnekler Konferansı'na sunum yapmak üzere davet edildi. Uluslararası eğitim platformlarında da çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Tarihi mekanlarda akranlarımıza yüz yüze rehberlikler yaptık. Pandemi döneminde çalışmayı uzaktan eğitime entegre ederek Zoom üzerinden farklı illerdeki akranlarımıza da rehberlikler yapmaya başladık. Binlerce öğrenciyle buluştuk.
Diyarbakır'a yeni atanan öğretmenlerimize tarihi mekan tanıtımları yaptık. Bizler için çok farklı bir deneyimdi çünkü roller değişmişti. Devlet koruması altında bulunan çocuklarla birlikte düzenlemiş olduğumuz bayram etkinliklerinde de Diyarbakır tarihimizi tanıttık çocuklara. Çocukları değerlerimizle buluşturduk.
Web 2 araçlarını aktif ve etkin bir şekilde kullanarak sosyal medyayı da öğrenme ortamı olarak kullandık. Proje sayesinde tanıştığımız Trabzonlu işitme engelli akranlarımızla birlikte işaret dili, İngilizce ve Türkçe altyazıyla tanıtım filmi hazırladık. Ailelerin nitelikli vakit geçirmesi, çocuklarda küçük yaşta farkındalık oluşturmak amacıyla Kültürel Mirasımızı Öğreniyoruz adlı kutu oyununu tasarladık. Çalışmamızın ulusal ve yerel haberleri yapıldığı TRT GAP'a konuk olduk. Aldığımız dönütler bizi destekler nitelikteydi. Genel olarak toplumda farkındalık oluşturduğumuza inanıyoruz.
Kız çocukları doğru bilgi ve birikimle donandıklarında kendileriyle birlikte çevreyi de değiştirirler. Onlar tarihi mekanlardaki saklı değerleri ortaya çıkardılar, nesilden nesile değerler zincirinin bir halkası oldular.
Projemizi destekleyip Genel Müdürlüğümüzün iyi örnekler sayfasında yayınladığı için Genel Müdürlüğümüze ve özellikle Genel Müdürümüz Sayın Nazif Yılmaz Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz.